Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'ın ihlal suçunu işlediğini belirterek, "Biz Yunanistan'ı tehdit etmiyoruz ama savunmamızda da zafiyet göstermiyoruz. Yunanistan anlaşmalara uymalı, yoksa vuracağız" uyarısında bulundu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İzmir, Muğla ve Aydın il sınırları içerisinde olan on sekiz ada ve iki kayalıkta yaşanan gelişmelerle ilgili açıklamalarda bulundu. Yunanistan'la ilişkilerde uluslararası hukuktan, iyi komşuluk ilişkilerinden ve sorunların diyalogla çözülmesinden yanayız. Komşuluğu geliştirmek istiyoruz. Ancak Yunanistan'ın konuya yaklaşımı sorunların ortak bir zeminde çözülmesini zorlaştırıyor diyen Akar şöyle devam etti. Komşumuz uluslararası hukuktan bahsedip bizi hiçbir şekilde gerçekliği olmadığı halde taciz etmekle suçlarken Lozan Antlaşması'nı dahi ihlal suçu işliyor. Diğer yandan karasuları altı mil olmasına rağmen hava sahasının on mil olduğunu iddia ediyorlar. Bu iddialar başta uluslararası anlaşmalar olmak üzere iyi komşuluk ilişkilerine aykırı. Bunun tarihte ve günümüzde hiçbir örneği yoktur. Bu akla da mantığa da uygun değildir. Herhangi bir oldu bittiye veya haklarımızın gasp edilmesine göz yumamayız. İçinde bizim olmadığımız kararların uygulama şansının olmadığını başından beri söylüyoruz.